Ağlıyorum, kimse duymuyor çığlığımı. Hani hangisini anlatayım? Ben aç aç bırakıyorum, sadece ekmek yediriyorum. Sadece ekmek. Ben bunlara dayanarak da yaşıyorum. Memurlar birbirine böyle böyle yapıyorlar. Eve gidin bakın, hurda dolu. Sırf ne için? Hastama bakabilmek için.
Siz mi topluyorsunuz hurdayı falan?
Evet, ben topluyorum. Ben topluyorum. Buradan otobüse binerken hurdayla gidiyorum ben. Bunları hep eller verdi de giyiyorum ben. Bak ayakkabıma. Bana göre mi? Saçımı bile tarayamıyorum yani. Onları düşünmekten. Benim günahım ne? Ben depremzedeyim ya. Bana yardım etmeyeceklerse kime yardım edecekler? Benim yaşamaya hakkım yok mu? Bir başkası mı verecek bana? Ben evlendim evleneli 5 yıl sonra kaynım geldi. 20 yıl oluyor şimdi şu anda ben bakıyorum. Koronadan dolayı da %95 engelli oldu. Zaten %50 engelliydi. Şimdi şu anda %95 tam bağımlı oldu. Yatağına gittim, rica ettim aldım. Hurda topladım. Sandalyesine öylesine. Ne kalkabiliyor ne yatabiliyor. Ne bir maaş alabiliyorum, ne bir yardımda bulunuyorlar. Muhtarım verse verse 3-5 tane bez veriyor. Verse verse bana gıda veriyor. Ben mama alamıyorum. Eşimin çalıştığı 11.420 lira, 7.000 lirasını beze veriyorum. 2.000 lirasını masrafını görüyorum. Bana hiçbir şey kalmıyor. Ben bundan ne anladım? Nasıl yaşıyorum ben? Ben depremzedeyim ha. Başka bir şey değil. Ağlıyorum, kimse duymuyor çığlığımı.
Bunlar sizin raporlarınız mı?
Evet. Kaynımın raporları.
Kaynınızın raporları.
Evet. %95.
Bunları gerekli kurumlara gönderdiğiniz zaman ne cevap alıyorsunuz?
Evet. Memurlar birbirine böyle böyle yapıyorlar. Birbirine yani atıyorlar baştan sağmak için. Böyle bir şey yok. Yani benim hastam perişan, ben perişanım.
Şu an sizin maaş almamanızın sebebi ne?
Sebebi adres değişikliği gelmiyor.
Hmm.
Her şey vasiliğini falan aldık. 3 ay kaynıma götürdüm. Vasiliğini almışlar. Kütü değişikliğinden dolayı vermiyorlardı. Şimdi de dilekçe gönderdim. Hala gelecek bekliyorum. Ki biz perişan haldeyiz. Eve gidin bakın, hurda dolu. Sırf ne için? Hastama bakabilmek için.
Siz mi topluyorsunuz hurdayı falan?
Evet, ben topluyorum. Ben topluyorum.
Yani her şey elimde belgeli. Ama bir türlü yani ulaşamıyorum hiçbir şekilde.
Kaç aydır uğraşıyorsunuz buna? Siz şimdi 20 yıldır bakıyorum dediniz.
Evet.
%50 engelli.
Engelliydi koronadan dolayı.
Koronada %95 oldu.
Evet. Evet.
%95 engelinden bu yana hiçbir şekilde alamadınız maaş.
Alamadım, alamadım.
O günden bu yana kadar da uğraşıyorsunuz, hala da alamadınız.
Evet, evet, evet. 2 yıl, 3 yıl oluyor yani. Ve yatalak. Ben buraya geliyorum, isterseniz sorabilirsiniz o Ömür Paça'ya. Ben poşet alıyorum, hurda topluyorum. Buradan otobüse binerken hurdayla gidiyorum ben. Yani kızmasınlar diye ben hurda toplayamıyorum burada. Çünkü çarşıda çok biraz olsun diye topluyorum. Ben kendime bile bakamıyorum. Bunları hep eller verdi de giyiyorum ben. Bak ayakkabıma. Bana göre mi? Saçımı bile tarayamıyorum yani. Onları düşünmekten. Sabaha kadar fırında çalışıyor. Kızamık çıkarıyor. Sabah geliyor nedir? Hurda topluyor. Benim günahım ne? Ben depremzedeyim ya. Bana yardım etmeyeceklerse kime yardım edecekler? Hani hangisini anlatayım? Ben aç aç bırakıyorum. Sadece ekmek yediriyorum. Sadece ekmek. Diyor çok güzel olmuş yenge. Ben bunlara dayanarak da yaşıyorum.
Efendim siz gittiğiniz zaman sormuyor musunuz? Ben neden cevap alamıyorum?
Vermiyorlar. Vermiyorlar. Geç kaldınız. Bilmem ne yaptınız. Ya zamanım olmuyor. Hastam da, bağımlı bağımlı yere atıyor kendini. Dengesi yok diyorum. Anlatamıyorum. Ya vasisi gelecek ya bilmem. Ya ben ilgileniyorum. Bana söyleyin bana. Ben de insansam.
Hiç yerinde inceleme yaptılar mı siz başvuru yaptınız?
Gelip bakmadılar. Gelip bakmadılar.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı ya da il başkanlarına bir başvuruda bulundunuz mu?
Ya beni oyalıyorlar. Her tarafta oyalıyorlar.
Her yere siz başvuru yapmışsınız.
Evet, her tarafta oyalıyorlar. Buna gittim dosya doldurdum. Oraya gittim dosya doldurdum. Buraya gittim bilmem ne yaptım. Ama hiçbir yerde sonuç alamadım kardeşim. Benim yaşamaya hakkım yok mu? Bir başkası mı verecek bana? Dün gittim 200 lira para verdiler. Acaba ne alsam diye düşünüyorum bugün.
Şu an kaç kişisiniz evde?
3 kişiyiz. Bir eşim, bir ben, bir kaynım. Yani sokağa mı atayım? Diyebileceğim bu kadar.